Evet, koltuğumuzun aralarını buharlıyoruz. Antibakteriyel oluyor. Mikropları öldürüyor. Çıkmayan lekeleri çıkartıyor buhar makinamız. Buna buharlı yıkama diyoruz. Buharlı yıkama farklı bir şeydir. Fiyatı farklıdır. Normal yıkamadan biraz lüks yıkamaya geçiyor buhar olunca. Çünkü ekstraları var. Kumaşı farklı. İlacı farklı. Şampuanı farklı. Buhar makinamız budur. Güçlü bir buhar makinesidir. Polimarka. Güzeldir yani. Tavsiye ederim. Evet, kol.